Bugün sizlerle çerçeve çalışması yapacağız. Bunun için isteyen karton kullanabilir, el işi kağıdı kullanabilirsiniz, eva süngeri kullanabilirsiniz veya keçe olabilir. Her tür malzemeyi doğaçlama olarak kullanabilirsiniz. Ben şimdi size çerçeve ile başlıyorum. Çerçevemizin öncelikle kenarlarına desen vereceğim. Siz aynı şekilde kenar süslemelerini istediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz. Şu anda çizgilere takılmayın çünkü arka kısımda kalacaktır çizgilerimiz. Bu şekilde kesiyorum. Kesim işlemimi gerçekleştirdim. Kenarlarını istediğiniz şekilde düzeltebilirsiniz. Tersini çeviriyorum. Tekrar orta bölge için çizim yapıyorum. Resmi koyacağım yeri planlayacağım şimdi. Bu bölümü olduğu gibi çıkarıyoruz. Evet, orta bölümünü bu şekilde açtık. Şimdi arkasını çeviriyorum. Arkasına bir parça beyaz kağıt yapıştırıyorum. Veya keçe, eva süngeri, hangi malzemeyle çalışıyorsanız. Yapıştırırken dikkat etmemiz gereken bir tarafını açık bırakıyorum ki oradan resmi rahatlıkla koyabilelim. Üç tarafını yapıştırıyorum.
Çerçevemizin arka planını bu şekilde yapıştırdık. Bir tarafı açıkta kaldı resmin konması için. Bu şekilde şimdilik çerçevemiz bitti. Sonra süslemelerini yapacağız. Şimdi e, baykuş yapımına geçiyorum. Bunun üzerine bir baykuş yapmak istiyorum ben süsleme amacıyla. Siz burada istediğiniz şekli seçebilirsiniz. Kesim işlemine geçiyorum. Uzun bu şekilde kaba taslak çizimini yaptık. Şimdi baykuşumuz için kanat çiziyoruz. Kanatlarını istediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Kanatlarımızı bu şekilde kestik. İstediğiniz şekilde yerleştirebilir ve yapıştırabilirsiniz. Ben böyle yapıştırıyorum.